Bir şeyine geçeyim. Yani bu maç beni rahatsız eden konu şu. Bu maçın buraya gelmemesi lazım. Evet, bu gece mükemmel golle Szymański'nin mükemmel performansı ama mükemmel bir golle e, dış sahada başlıyorsun. İşi ikiyi de buluyorsun. Uzatmaya gitmemesi gereken maç. Hadi uzatmaya da götürüyorsun. Penaltılara hiç gitmemesi lazım. Ama işte buralarda birazcık Talisca, En-Nesyri işte anladım hani birazcık buralarda eksik kalıyorlar, anladım. Yani En-Nesyri evet iyi golcü şu bu ama buralarda birazcık orada o En-Nesyri'nin şeyini hissediyorum ben ya. Yani büyük maçlarda En-Nesyri birazcık sönük kalıyor ya birazcık o, o, o biraz böyle e, beni üzdü. E, hakem gerçekten çok kötüydü. Yani e, ilk Talisca'nın sarı kart yediği pozisyon penaltı olabilir mi tam göremedim ama yüzde yüz faul ama penaltı dahil olabilir. Tam bakmak lazım. Çizgide mi işte onu tam göremedik ama sonuçta baktığında e, maç ve tur bir şekilde Fenerbahçe'nin yüzde yüz hakkıydı bu, bu geceyle birlikte. İlk maçta tabii ki değildi ama e, işte benim hep anlatmak istediğim şuydu arkadaşlar. Şimdi artık biz bizeyiz. Troller e, ne istiyorsa yapsın. Onları zaten çok kayla almıyorum ben ama e, benim anlatmak istediğim şuydu. Bir şey iyi giderken veya iyi skor alırken işin içinde kötü bir şey varsa bunu eğer analiz etmezsek büyük takım oyuncusu, büyük takım hocası, büyük takımlar böyle yapar. Bir şeyi analiz etmezsen bu sefer bir yerde canın sıkılabilir. Yani Adana Demir'e dört atınca ya bizi, bizi salın, biz bu sene kenetlendik, işte dört attık, sen ne istiyorsun dersen ve ilk yarıdaki kötü oyunu görmezden gelirsen tamam, bu Fenerbahçelilik değildir abi. Fenerbahçeliliği de boş ver. Bir futbol adamı veya futbol severi olarak tuttuğun takım rengi ne olursa olsun bir şeyde iyi oynamıyorsa, bir ilk kırk beş dakika iyi oynamıyor değil mi? Burada bir sıkıntı var. Maç dört sıfır oldu diye sen buna sessiz kalırsan o zaman Glasgow maçı gibi bir maç çıkar. üç bir yenilirsin kendi evinde. Sonra bunu çevirmek için uğraşırsın. Penaltılara getirirsin. Hakem hatası olur, şu olur ve tur gider. Tamam, benim anlatmak istediğim hep buydu. Şimdi bazıları böyle çıkıyor. E, rating verdiğimiz için benimle alakası yok. Rating olayı sizle alakalı. Siz seyrettiğiniz için bu adamlar da benimle ilgili kesit yapıp benimle ilgili ileri geri boş boş konuştukları için rating alıyorlar. Kendi kanallarında beni konuştukları için rating alıyorlar. Nasıl konuşuyorlar? İşte ben skor yorumcusuymuş. Bana söylüyorlar. Ya geçen sene onda on, yirmide yirmi yapan İsmail Kartal'a ben laf söylemiş adamım Türkiye'de tek olarak.
yirmide yirmi giden takıma oyunda bir arıza var, bir yerde bir sıkıntı var diye daha mükemmelini isteyen adam benim. Yani bunu gören, öngören bir adam ben. Hani futbol herkesten daha iyi biliyor anlamında değil ama futbol oynamışız. Bir geçmişimiz var. Bir şeyleri demek ki yakalayabiliyoruz. O yüzden Fenerbahçe'nin bir yerde bir durgunluğu var. Galatasaray'la o yüzden berabere kaldı. Galatasaray maçı, bu maç okey. üç bir kendi evinde yenildin. Orada bir beklersin. Adamlar yedi şut çekmiş gibi gözüküyor ama net pozisyon asla vermedi. Kontrol Fenerbahçe'nin elindeydi. Adamlar ilk yarı daha iyi oynamasına rağmen. Ve çok iyi bir dakikada golü buluyorsun ve mükemmel bir moralle psikolojin güçlü soyunma odasına gidiyorsun. Tamamen Mourinho'nun planı bence oldu. Süper oldu. Ama bu şu demek değildir. Galatasaray maçı öyle bir maç değildi bence. Galatasaray formu düşüktü ve Fenerbahçe'nin yüzde yüz mutlak kazanması gereken bir maçtı. Onunla ilgili de burada bir açıklık getireyim. Halen hazırda bana yazıyorlar. E, yapı yok diyen adam Fenerli değildir falan da. Ya benim Fenerbahçelime kimse karışamaz. Ben nasıl Fenerliysem öyleyim. Kimseye hesap vermek zorunda değilim. O ayrı da. Ben eski çalıştığım kanalda yayında derbide yabancı hakem istendi. Yabancı hakem vardı. VAR'da da yabancı hakem vardı. Yapı mapı yoktu dedim. O maçla ilgili dedim. Yani ve yayında da bunun kaydı duruyor. Ama maalesef bu bu şekilde servis edildi. Kimler tarafından? E zaten üzerime oynanan oyunlar var. Şu an sosyal medyada baktığınızda mesela Galatasaray maçı Fenerbahçe berabere kalmış. Normalde ortalık yıkılır. Kimse bir şey söyleyemedi. Hiçbir eleştiri olmadı. Çünkü öyle bir organize olmuşlar ki artık kanallara bile kendi adamlarını oturtturup kendi istediklerini konuşuyorlar ve işte düğmeye basıyorlar. Serhat hakkında konu... Hemen bakın. Mesela hemen Serhat hakkında kötü konuşalım. İşte Ahmet hakkında kötü konuşalım. Fenerbahçe'yi eleştirdi diye. Neyse onları boş verin. Biz bize yeteriz. Ee, hiçbir sıkıntı yok ama şunu söylemem gerekiyor. Fenerbahçe içerideki ve Türkiye Ligi'ndeki her şey Türkiye Ligi'ni baz aldığı için bu tur gitti. Hakem hatası şu bu futbolda var. Değiştiremezsin. Yabancı hakem. Hani diyemezsin ki FIFA'da bize bir şey yaptı etti diye. Yapıyla ilgili sonuçta üç Temmuz yaşamış bir camiaya yapı yok veya şey bizim haddimize zaten değil. Ama ben Galatasaray maçında yapı da yok, bir şey de yok. Maçı kazanamadın dediğimi alıp işte genele koydular. İşte karalama kampanyası klasik. Ee, Fenerbahçe'nin e, bir şeylerle bir uğraş içinde ama bence buralara odaklanması lazım. Fenerbahçe'nin elinde e, şimdi diyorlar ki süper transferler yapıldı, süper bir kadro var. Ya kardeşim Fenerbahçe'nin zaten kadrosu böyle olması lazım. yedi senedir ben bunun mücadelesini veriyorum. Bunun kavgasını ediyorum. Fenerbahçe'nin kadrosu bu olur. Talisca gibi yıldız oyuncu Fenerbahçe'de olur. Skriniar gibi stoper olur.
Budur. Rossi'ler, e, ondan sonra Freyler, işte ne bileyim e, siz söyleyin, Kemal Ademi'ler, Benzia'lar değil. Bunlar değil. Bunu anlatmaya çalıştık. İyi hoca olur. İyi kadrosu olur. Fenerbahçe'nin zaten kadrosu böyle olmalı. Bunu zaten söyleye söyleye e, biz papaz olduk. <laughs> Biz kötü olduk. Anlamadım ki. E siz bizim söylediğimizi yaptınız. İyi hoca, iyi kadro getirdiniz. Ama neden geride olduğumuzu, neden sürekli geriden gel- geldiğimizi, işte U E F A'yı alacaktı. Her şey coşuyor Fenerbahçe. Abi şimdi ilk önce bir lige bakılır. Ligde Fenerbahçe ilk beşte ilk altıda Eyüp, Samsun, e, Göztepe, Beşiktaş'a kaybetmiş, Galatasaray'a. Bunların hepsine puan kaybetmiş Fenerbahçe. Abi nasıl şampiyon olacaksın? Yani sonuçta burada bir sıkıntı var demek ki. Birazcık Fenerbahçe oyununa odaklanınca bugünkü ikinci yarıdaki gibi olduğu veya bugün, şimdi bugün şunu okey miyiz? Full konsantre bir takım var mıydı? İlk yarıda evet eksikler vardı. Rakip de böyle geldi biraz bir iki boş ama hani rakip zaten bir direnci yoktu ama Fenerbahçe fokustu. Turu almaya gelmiş. Bunu net hissettirdi. Ama alamamasının sebebi bence Türkiye'deki ilk yarıdaki oynadığı kötü oyunlar. Adana Demir'e dört atıp biz şampiyonuz. İşte ne bileyim bir maçta Kayseri'ye, Konya'ya bir şey yapıp biz mükemmeliz deyin demenin buraya bir yansıması oldu abi bence. Faturası buraya kesildi. Ben ben öyle inanıyorum. Ee, benim kendi düşüncem bu. Bu Fenerbahçe bu kadrosuyla adamların yedeği yok ya. Çerni oyundan çıkamadı. Adamların tek kozu Çerni, adam oyundan çıkamadı. Bana kimse şunu anlatamaz abi. Fenerbahçe sabaha kadar Rangers'a turu veremez abi. Nasıl olursa olsun. Bence tur zaten içeride gitti. Burada çevirmek için her şey yaptı. Buna okeyim. Anladın mı? Penaltılar çalışılmamış. Penaltılarda ee, kötü abi. Şimdi penaltı, tamam mı? Bana penaltıyı sorarsanız penaltıyı garantici atar ilkini. Bir kere Tadic garantici penaltı değil abi. Bunu zaten hepimiz Fenerbahçeli olarak gördük. Önceki sezonda veya işte penaltıcı net değil. Net penaltıcı olacaksın. Adam net penaltıcı iki tane yolladı. İki tane golle hemen orayı hata aradı. Fenerbahçe de orada hata verdi. Doğru mu? Şimdi sen net penaltıcı olacaksın. Dzeko da net bir penaltı atmadı. Bak ne, Dzeko da net bir penaltı atmadı. Fenerbahçe'nin penaltılarında bir sıkıntı vardı. Yani Mert Hakan penaltı dışarıya atabilir. Bak olabilir. Ama mesela ısınmamış maça. Kaç haftadır yok, anladın mı? Bu daha ateşli bir maç. Yani daha çok ateşli oyuncuları mesela burada daha iyi hazırlayabilirdi abi. Çünkü penaltıyı düşünmemiş e, burada Mourinho. Yakalandı bana, anladın mı? Kimse bana bir şey anlatmasın. Mourinho burada turu geçmeyi oynamış. Doğrusu da o. Ama geçememişsin. Yani penaltıda bir sıkıntı olmuş abi. Çok net yani.
Çünkü üç tane penaltı falan kaçması, kaleci evet iyi kaleci. Penaltı da iyi. Ama İrfan, İrfan Can da bugün baktığında seni iki tane yüzde yüz kurtarışla penaltıyla birlikte maçın içinde ve penaltıyla bir şekilde seni oyunda tuttu. O da hani sonuçta çok iyi bir performans gösterdi ama Fenerbahçe kalitesindeki oyuncular, yani Rangers'la ben kıyaslamam. Burada bu turu geçmesi lazımdı abi. Nasıl geçer, nasıl yapar? Yani bilmiyorum ama geçmesi lazımdı abi. Benim için net net bu yani. Ben bunu net söyleyeyim yani. Çok da geç girdik yayına. Ee, sahur var. Birazdan hakkınızı helal edin ama maç geç bitti. Ee, ama ben dediğim gibi bundan sonra kendi kanalımda e, devam edeceğim. E, yapılan bütün haksızlıkları da konuşacağım. Öyle yok. Şimdi biz hiçbir şeyden haberimiz yok. Buraya gelmişiz pasaportumuzu uzatmaya. Bizim arkamızdan elli bin tane iş çevrilmiş. Ee, dik duramayan adam.